Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Alo. Ha, çekiyor mu? Çekiyordur umarım. Bugün sizlerle beraber Metaverse e, Champions Hub size bugün aldığımız şeyleri göstereceğim de bir saniye ya. Evet arkadaşlar, Metaverse Şampiyonlar Merkezi oyununa giriyoruz. Metaverse Champions Hub. Benim yaptıklarımı yapmanıza gerek yok çünkü yani direkt girince vermesi gerekiyor. Bu da benim şimdilik yedek hesabım. Çok tatlı ya şu bakonlar, şu bakonlar çok tatlı. Bekleyelim biraz arkadaşlar. Gelecek şimdi. Başarım gel geldiğinde çıkabilirsiniz. Ama yükleniyor biraz. Hadi yüklensene ya. İstiyorum ben. İstiyoruz ya herkes. Ya beni rezil etme ya. Heh, geldi. Onlara hoş geldin rozetini kazandım. Bunu aldığınız zaman çıkın arkadaşlar. İkinci oyunumuza geçeceğiz şimdi. Şimdi ikinci oyunumuza geçeceğiz. Neden böyle yazdığımı sormayın çünkü burada yani ikinci oyunumuz da burada. Roblox İnovasyon Ödülleri Oylama Merkezi. Yani ben buradan e, orijinal ana hesabımda olduğu için burada gösteremeyebilirim diye size. O yüzden. Tamam ya, dur. Arkadaşlar ilk şeyimiz şuradaki. Niye hiçbir şey görünmüyor bilmiyorum. Dur, yüklensin bir oyun arkadaşlar. Size öyle göstereceğim. Şansı da hep benim başıma geliyor. Evet arkadaşlar, bunun başına gidiyorsunuz. Bunun ilk başına gidiyorsunuz ve size bir, bir tane kıyafet veriyor. Yuppi. İnovasyon. Bir sürü şey göstereceğim size. Da Walker da veriyor bu. Walk. Pardon, Walker değil, Walk. Sal şimdi beni. Daha takipçilerime bir sürü şey göstereceğim. Orada bir tane şey olması gerekiyor. Hah. Şurada bir tane kare var arkadaşlar. Şuradaki kare, kare parçalarını toplayacaksınız. Biraz zor tabii. Ben bunda da çok zorlanmıştım. Toplayacaksınız. Alın. Alsana yavrum. Niye beni çıldırtıyorsun? Alsana.
Al, aldı sayarım umarım. Aa, düşeceğim. Tamam, aldı saymıştır umarım. Çünkü yukarıda da bir tane var. Geçiyoruz, geçiyoruz. Ve burada. Buraya saklanmış. Alsana ya yavrum. Arkadaşlar bunlar biraz uzun sürüyor. Siz bunları toplayıp toplayıp alın. Umarım topladım saymıştır. Şuradan bir yerden de boynuz alıyorduk diye hatırlıyorum. Şurada ilerlerde bir yer var. Oradan da boynuz alıyoruz. Heh, buradan da bir kıyafet veriyordu herhalde. Niye bekliyorsunuz ama? Buna da bir sonraki videoya gidelim. Lan. Arkadaşlar tekrardan geldim. Beni farklı bir oyuna attığı için ve iki kez bir girip bir çıktığınız zaman size artı bir şey de veriyor bu arada. Size bir şey, e, size bir kıyafet daha veriyor. Vermesini bekleyelim. Verir umarım yani. Siz çıkıp girdiğinizde veriyor yani. Bak geldi. Boynuz geldi hatta bak. Bunda valk veriyordu diye hatırlıyorum. Hayır. Şurada bir yerden de bir şey alıyorduk. Düştüm. Neyse arkadaşlar siz oradan alırsınız. Benim şunları almam lazım size göstermek için. Şuradan yukarı çıkınca valk alıyorsunuz. Onu çıkacağım ama şimdi değil. Çok zor çünkü. Ona en son çıkmayı planlıyorum. Oraya geçiyoruz. Heh, geldim buraya. Hadi be tutturayım ya. Güzel güzel güzel. Güzel. Aldım. Umarım aldım.
Bu beni de niye almıyor ya? İnternetim kötü diye mi acaba? Almıştır umarım. Nasıl çıkaracağım ben yakın. Almıştır umarım. Siz bunları alırsınız. Biraz ilerlere gideceğim. Ve sonunda öyle güzel mi güzel bir karakter yapacağım. Hala orada. O çocuk da var mesela. Tamam lazım işte biraz ileride onlar. Şu kutuları takip edin mi? En son Walker veriyor. Şu an ben nereye gittim bilmiyorum. Bir yer vardı burada ama heh, buldum. Şurada gizli. Oo, tablet çok ısınmış lan. Bakacağız en son kazandıklarımıza. Ve geldik. Hacker çıktı. Evet ve şapkamız da geldi. Şimdi son neler kalmıştı? O bir kaldı. Onu yapalım en iyisi. Yine tıkladım ya. Bunu yapmak zorundayım. Ne oluyor? Hiçbir bilgim yok. Ya üf, niye oraya fake koyuyorlar ki? Fake koymuşlar oraya. Bu arada ben bacon. Geliyor, sorun yok. Gel gel.
Ben de düşmek istemiyorum. Üf. Hayır. Ya üf. Sırf size göstermek için yapıyorum. Kıymetimi bilin. Kıymetimi bilin ya. Doğru ya. Ya ne oğlum nasıl ya? Çıldırıyorum şu an. Gelmesini beklersen çok uzun. Ben bacon. Bilmem, istiyorsanız o gözlüğü de alırız bir ara. Oradan düşmüştüm hatırlıyorum. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ben gidiyorum arkadaşlar. Siz burayı bitireceksiniz, alacaksınız az. Sinirim bozuldu. Biz tilt oldum. Son bir kez daha deniyorum. Bakın son bir kez. Sırf sizin için. Ya yine mi ya? Arkadaşlar bence yeterli bu şimdilik. Bence bu şimdilik yeterli. Bu aldıklarımız. Eğer e, devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şey biliyorsunuz. Ve şimdi aldığım şeyi göstereceğim size. Ki onlarla karakter yapacağız.
Sonra ben biraz tablete yer açacağım. Tabletin biraz ağlıyor tablet. Üf. Ya. Benim internetim çok kötü ya üstler. Oha. Kadar yok tabii arkadaşlar da. Ne oldu lan benim bacon'ıma? Benim bacon'ıma ne yaptınız? Benim bacon'ım normal bir bacon. Çok da yavaşlatıyor vallahi.